Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün şu an sabahın altısından sizlerin karşınızdayım. Çünkü arkadaşlar bugün sizlere çok büyük bir sürprizim var. Ama öncesinde sekiz buçuk saatlik bir yolculuğumuz var. Yani bu part ikili olarak da çekebilirim belki. Bilmiyorum tam olarak. Ee, ama ben arkadaşlar Kıbrıs'a gidiyorum. Ee, bunun nedenini ilerleyen dakikalarda söyleyeceğim. Şu an çok uykum var. Sabahın altı buçuğu. Yani ancak arkadaşlar maalesef çocuklara bakması gerektiği için Harry benimle gelmeyecek. Benimle bu yolculukta uzun zamandır arkadaşım olan Limon gelecek. Evet arkadaşlar, maalesef ben gelemiyorum. Çünkü çocuklar var ve ben yani şey kadar götüreceğim. Tren istasyonuna kadar götüreceğim. Tren istasyonuna kadar Harry götürecek. Sonra trenle İstanbul'a. İstanbul'dan şeye, e, havaalanına ve havaalanından da Kıbrıs'a uçacağız. Çok uykum var. Ve arkadaşlar e, Limon'un da bir kanalı var. Limon'un kanalına da lütfen abone olmayı unutmayın. Limon da çok güzel videolar atıyor. Şarkı videoları atıyor ama Limon genelde. Onun kanalının da fotoğrafını becerebilirsem kenara bir yere koyacağım. Kanalının adını da üstte, üstte bir yere yazacağım. O zaman şimdi arkadaşlar biz gidelim artık. Ee, yani tren istasyonunda büyük ihtimal görüşeceğiz canlarım. Şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar, biz şu anda otobüsteyiz. Tren yer, yolun tren şeyine geldik. Yani istasyona geldik ama ben burada kamerayı açamadım çünkü çekim yapmak yasakmış. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi sorabilirsiniz ben niye pijamalıyım hala? Diyeceksiniz ki her enişte niye hala pijamalı? Enişte mi? Ne bileyim işte. Ne derseniz deyin işte, niye pijamalı? Arkadaşlar tren istasyonu evin yanında, yani evimize çok yakın. Neyse canım, ben artık seni bırakıyorum. Tamam, zaten yan oda bizim. Ee, şimdi o zaman hoşça kal hayatım. Bay bay. Ama önce şu çantaları falan yerleştirelim. Ay evet ya, onları yerleştirmemiz lazım gerçekten. Of, hiç uyanamadım. Bu arada şu anda burada limona da bir yer var da bu valizler kimin? Bakar mısınız? Geldim hanımefendi, ne oldu? Şey, burada valizler var. Hanımefendi, size buranın sizin yeriniz olmadığını söylemiştim. Hayır canım, ben orada oturacağım ilerleyen yollarda. Hanımefendi sizin yeriniz değil orası. Lütfen valizlerinizi alır mısınız? Bakın işim gücüm var. Üf, tamam ya. Bir bırakmadılar. Oturaydık yani sanki. Ne olacaktı? Para verdik lan biz oraya. Neyse canım dur. Heh. Benim çok uykum var. Ben uyuyabilir miyim ya? Gece yarısı altı, sabahın altısında arkadaşlar. Hazırlandım bu arada ben. Limon zaten elimde uyuyor. Hoşça kal canım. Hadi ben gidiyorum.
Hadi sana iyi yolculuklar. Hadi bay bay. Bak güzel bak, söylediklerimi unutma. Çocuklara güzel bak. Tamam. Öküz ya, hemen gitti. Limon gel yat bakayım şuraya. Öf tamam ya. Ya bu ne, burası niye bu kadar batık ya? Üf. Neyse arkadaşlar, şimdi büyük ihtimal kalkar yani otel artık. Ben uyuyacağım yani, ne yapabilirim sabahın altısında. Sizlere iyi geceler diliyorum. Hadi iyi akşam, iyi akşamlar demeyeceğim çünkü sabah oldu. Neyse hadi iyi uykular bana. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, şu anda sabah oldu. Ben böyle uyandım, Instagram'a bakıyorum. Bu arada Limon'u soracaksınız. Limon da dergi okuyor orada. Günaydın. <laughs> E, bu arada inmemize ne kadar var diye sorabilirsiniz. İneceğiz birazdan. Yani şu an saat sekize geliyor. Yani erken demeyecek misiniz? Evet erken biliyorum. Ama yapacak bir şey yok yani. Uçağı dokuz buçuk on gibi civarlarında aldık. Şimdi ben bir Harry'i arayacağım. Sizinle birlikte hoparlörde konuşacağız Harry ile birlikte. Bakalım ne angutluklar yapmış. Arıyorum. Hazır mıyız? Hadi aç lan aç. Aha açtı. Alo. Alo efendim canım. Aşkım ne yapıyorsun? Çocuklar ne, ne yapıyor? İkisi de uyuyor. Emin misin? Ricel'in uyuduğuna emin misin? Neden ki? Ricel senin yanında yatmıyor mu? Hayır. Lan Ricel'i nerede yatırdın? Aşkım ben şu an Anna'nın odasında uyuyorum. Onların ikisi sabah alt katta, alt katta yatacaklarını söylediler. Ne diyor? Ne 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 ne? Ben şu anda kızımızın odasında uyuyorum. Onların ikisi alt katta koltukta yatırız dediler. Sen şu an yatak matak açmadın. Koltukta yattıklarına inanıyorsun. Çabuk aşağı inip bak şu çocuklara. Neden ki? Çabuk ol! Üf, hadi. Allah'ım umarım, umarım düşündüğümü yapmamışlardır. Neyi düşünüyorsun ki? Sabahlamış olmasınlar. Yok ya, yapmazlar. Üf, Allah'ım sen babacılıktan farkında bile değilsin. Ricel kesin Anna'ya uyuyacak. Anna da sabahlayalım diyecek. Of. Geldim canım. Çocuklar ne yapıyorsunuz? İkisi de uyuyor. Hem de ölü gibi. Nerede uyuyorlar? Yerde. Yani Ricel koltukta ayakları falan yere sarkıyor. Anna da direkt yerde yatıyor. Ne? Gerçekten bir şey söylemiyorum. Anna'nın telefonunu aç çabuk bir bak saat kaç, kaçta uyumuş. O da mı var telefonda? Kaça kadar telefona baktığı gözüküyor. Çabuk bak. Evet arkadaşlar, şimdi benim bayağı bir moralim bozuldu ama şehre geldik. Birazdan ineceğiz.
Yani çok kısa geçti otobüs yolculuğu. Limon çantaya gel. Geldim. Dur kamerayı da yanına koyacağım. Yavaşla yavaş, bıçırığımı çıkaracaksın şimdi. Tamam. Hadi o zaman ne zaman iner ki bu? Son bir beş on dakika kalmıştır herhalde. Otobüsümüzün inmesine son beş dakika kalmıştır. Valizlerinizi toparlamanız ricamız olunur. Heh, tamam, ne güzel işte. Bu arada arkadaşlar e, şimdi sizlere nereye gittiğimi de açıklayacağım son bir beş dakika içerisinde. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben uzun zamandır müzisyen olma hayali kuruyorum. Ve ben ilk şarkımı söylemeye Kıbrıs Voxela Festival alanına çağrıldım. Şu an yani çok heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım. Burada yanımda Limon da geliyor. Bunun nedeni de arkadaşlar Limon'un ana yurdu Kıbrıs. Evet. Ee, neyse şimdi uçağım iniyor. Uçak dedim, dediler ama neyse. Havaalanında görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben taksiyle geldim ama bu elimdeki çanta aşırı ağır. Siyah çanta ve ben bu çantayı çok zor taşıyorum. Neyse dur bakayım. Merhaba. Hello. E, Türkçeniz yok mu? Ha tamam, Türkçem var, Türkçem var. Şey ya, herkes turist de o yüzden. Bir saniye lan. Siz Toca Life Jessie değil misiniz? Tanıyor musunuz yoksa? Evet tanıyorum. Yani YouTube hesabınızı görmüştüm daha önce. Karşıma çıktınız, aboneyim. Ya teşekkür ederim. Ee, nereye gidiyorsunuz peki? Sorabilir miyim? Yani ayıptır sorması. Yok yok, ayıp değil sorması. Şey ben e, çok önemli bir yere gidiyorum. Kıbrıs'a gideceğim. Ama sana nedenini söyle, size nedenini söylemeyeyim. Video olarak izlersiniz. Şu an zaten çekimdeyiz. Merhaba arkadaşlar. <laughs> ee, şimdi o zaman arkadaşlar ben pasaportumu falan vereceğim. Zaten pasaport falan çantada. Limon aşırı eziliyor şu an çantada. Ben hemen şu pasaport işini falan halledeyim. Biletleri vereyim, geliyorum. Evet, biletleri pasaportları elden geçirdik. Gerçekten limon, limonun bıcırığı çıktı çantada. Evet şu an iyiyim ama. Şuraya koyuyorum bu arada. Şeyde, ay bunu buraya koymasak mı? İçinde mikrofon falan var. Bence koymayalım. Yalnız e, bakar mısınız? Efendim? Lan kadın sen yine mi sen? Aslı yine mi sen be? Aa, sarı yelloz olmuşsun şimdi de. Eskiden kara yellozlu, şimdi de sarı yelloz olmuşsun. Aa, ne yapıyorsun sen burada peki? Sana ne? Kıbrıs'a gidiyorum. Bir saniye lan. Nasıl, sen de mi Kıbrıs'a geliyorsun? Evet. Kıbrıs Voxela Festival alanında Toca Life Jessie'nin şey konseri var, oraya gidiyorum. Toca Life Jessie derken? Lan bilmiyor musun, ben Toca Life Jessie'nin en büyük fanıyım. En büyük fanı mı? Bir de benim fanım yok ki.
Hayır yani ben çok severek izliyorum. Ayrıca senin niye fanın olacak? Sen hanımefendi siz iyi misiniz? Aa, kızım içtin galiba sen. Bu Toca Life Jessie karşında duran. Anne şaka yapma ya. Ben bu karıyı kaç kere gördüm. Sarı saçlı hali. Şimdi de gelmiş Toca Life Jessie'yi kopyalıyor. Gelmiş bana ben Jessie'yim diyor. <laughs> Neyse bir şey söylemiyorum gerçekten. Ben burada çalışanı bekliyorum yani. Evet arkadaşlar şu anda biz burada böyle bekliyoruz uçağı. Ee, ama arkadaşlar gerçekten o kadar uzun sürdü ki. Yani ben daha önce geçmiştim ama çok uzun sürdü gerçekten. Yani on beş yirmi tane şeyden geçmedik ama üç dört taneden geçtik yani ve çok zordu. Sürekli o öttü, bu öttü, yok şunu alamayız, yok bunu alamayız, yok onunla uğraştık, yok bununla uğraştık. Neyse ki karşınızdayım yani. Limonu bile almayacaklardı bir ara. İnsan olduğuna inandıramadım. İnsan olduğuna inan- inandıramaman çok normal değil mi Jessie? Ben limonum. Tam da sulu meyvesin diye almıyorlardı az daha limon. A delirtme beni Allah aşkına ya. Bir saniye ya, bu kız niye video çekiyor? Lan bu Toca Life Jessie mi acaba? Çok benziyor. Bir önden de mi baksam? Şöyle çaktırmadan bir geçeyim. Bir saniye lan. Abla sen Toca Life Jessie'sin. Allah'ım bugün. Ay ben başka bir şey dileseydim keşke. Herkes beni çok ünlü olarak görüyor ya Rabbim. Allah'ım sen hep böyle devam ettir Allah'ım. E, altı yüz elli kişi var Jess. Çok normal değil mi biriyle karşılaşman? Tamam da yani bu kadar e, milyonlarca milyarca insan var yani nasıl normal olmaz, olmasını bekliyorsun değil mi? Abla ben seni tanıyorum. Ben sana aboneyim. Bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Tabii ki. Yerim ben seni. Ay gözlerim, göz altlarım falan da mosmor ama yapacak bir şeyim yok. Limon dur sen kenarda. Ya niye ben kenarda duruyormuşum? Ben de çekileceğim. İyi madem. Sen de çekil. Ama telefonumu çıkartamıyorum tatlım. Dur abla ben de yardım edeyim. Hı, tamam çıktı. Bu arada video çekiyorum. Aa, merhaba arkadaşlar. Gel bakalım çekilelim. Çektim. İstersen numara numaranı alayım. Ee, atayım sana fotoğrafları. Olur abla. Veriyorum. sıfır beş yüz. Tamam tatlım. Teşekkür ederim abla. Bir şey değil tatlım. E sen de mi uçakla? Yok abla ben şeye geldim öyle bakınıyorum. Nasıl ya, bakılmaya alıyorlar mı? Neyse alıyorlar herhalde.
Kıbrıs uçağımız kalkmak üzere. Kıbrıs uçağımız kalkmak üzere. Aa, gitmem lazım. Lan bu uçak bomboş. Bu arada merhaba. Merhabalar hanımefendi. Lütfen içeri ge- içeri geçin. İçerideki e, televizyonlardan, küçük ekranlarda daha doğrusu neler yapmanız gerektiği söyleniyor. Lütfen onları uygulayın. Birazdan kontrole gelecekler. Tamam beyefendi. Yalnız bir şey sorabilir miyim? Niye kimse yok? İnsanlar da birazdan gelir. Ha tamam. Ee, şimdi ben çantamı koyacağım. Ama nasıl koyacağım? Benim boyum oraya ermez. Bakar mısınız? Bir saniye lan, ben uçabiliyorum. O zaman uçarak koyarım. Bu arada arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki nereye oturacaksın? Arkadaşlar iki kişilik yer ayırttım. Çünkü ben çok zekiyim. Limona da yer ayırttım. Limon otur. Burası senin koltuğun, burası da benim koltuğum. Limonla koltuk paylaşan bir insansın. Evet, paylaşmazsam kızıyorsun. Doğru, kucak kucağa gidemezdik yani. Aa hayır, olmaz tabii ki. Pıçırın çıkar senin. Yok canım, çıkmaz, elinde tutarsın. Doğru. Ama olsun, hadi otur yerinde. Bu arada benim yanımda yastık var ama ben koymadım. Ben bilmiyorum yani, duracak burada böyle. Çocuklar hızlı olun ya, kaçıracağız. Allah Allah, giderse Kıbrıs'a biz kalırız böyle fotoğraf fotoğraf çekilemeden. Of kızım sen de amma taktın ne? Toca Life Jessie, Toca Life Jessie. Ay, otur şuraya. Öf, takacağım tabii anne ya. Önemli o kız. Hay anne ne önemlisi ya. Öf önemli oğlum. Görmem lazım o kadını bir kere. Aa, sana ne? <laughs> Deli mi lan bunlar? Lan Limon nereye gidiyorsun? Gel buraya. Ne bileyim, bilmiyorum. Gidiyorum işte bir yere. Allah belanı vermesin. Beyefendi verir misiniz limonu? Siz niye yanınıza limon getirdiniz? Sana ne lan? Sana ne? Cık, sabır. Arkadaşlar uçak kalktı ama ben şu an çok korkuyorum ya. Üf, ne bileyim ben daha önce de uçağa bindim ve ben uçaktan çok korkuyorum. Allah belanı kalkıyor. Öf tamam Jessie ya, sakin ol. Ayrıca beni tutar mısın? Düşeceğim şimdi. Dur tamam gel. Üf, ben de bir korktum şu an. <laughs> Ne oldu? Bir de benimle dalga geçiyordun. Sen de korkuyorsun işte. Ama ne yapabilirim gerçekten yani, bir korkunçluğu var hafif. Yok yani bence ama çok korkunç. Eğlenceli de ya. Hayır, hiç değil bence. Neyse, öf, öf. Öf, kalkıyoruz. Uçaktan ineriz. Arkadaşlar ben uçakta başka hiç çekemedim. Yani arkada çünkü bir bebek vardı ve aşırı ağlıyordu. Ejderha kostümlü bir adamın elinde bir bebek vardı ve aşırı ağlıyordu çocuk yani. Asla video çekemedim.
Bu arada uçakta full uyudum. Limon da öyle takılmış zaten. İçecek falan söylemiş kendine. Şu an Limon çantada uyuyor. Ee, yani bu arada şu an Kıbrıs'tayız arkadaşlar. Ama buradan daha yolumuz var. Arabayla, taksiyle daha doğrusu. Daha biraz yolumuz var. Ee, yani Kıbrıs Güzel Yurt'a gideceğiz. Güzel Yurt'tan da e, bir şey kiraladık. Daha doğrusu bir otel odası tutulmuş benim için. Biz tutmadık. Tutulmuş benim için tutmuşlar. Oraya gideceğiz ve ben aşırı yorgunum. Dinlenmem lazım. İki gün sonra konserimiz var. Çok heyecanlıyım. Haydi bakalım. Taksi! Of, çok yoruldum. Ay dur, kaydı başlatayım. Evet arkadaşlar, şu anda nerede olduğumu sorabilirsiniz. Şu anda benim için e, ayırt edilen oteldeyim. Yani burada bir oda ayrılmış, ayrılmış bana. Şimdi soracağım hemen. Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz Jessie Hanım. Hoş bulduk. Beni tanıyor musunuz? Evet, tanıyorum. Ee, şimdi size de şöyle odanızın anahtarını vereyim. Buyurun. Hmm, tamam. Jessie, oda güzel mi? Of sus ya, bilmiyorum. Ee, bu arada biz hangi kata gideceğiz? Şey, birinci kattaki ilk oda sizin odanız. Hı, tamam. Evet, hadi gidelim bakalım. Evet. Ay burası neresi ya böyle? Doğru kata gelmişimdir umarım. Ee, merhabalar. Şey, birinci kat burası değil mi? Bu... Evet, burası da. Şey, burada otel odası yok gibi görünüyor. Yan taraf. Hı, tamam. Ha, bir tane var o zaman. Bakalım girelim, nasıl bir yer. Ay Jessie güzel duruyor. Evet, bu arada bence bu oda gayet güzel duruyor. Yani bir içeri girmek istiyorum. Bu çanta kimin ki? Bu çanta oda sahibi Toca Life Jessie'ye hediye bırakılmıştır. Teşekkür ederim. Ya hediye bırakmışlar. Limon, duydun mu? Duydum, okudun. Ay o neydi? Niye bu kadar korna yapıyorlar? Neyse arkadaşlar, bir şey vardır herhalde. Bakın böyle odanın... Oha, bu arada oda çok güzel. Hemen kısa bir oda turu yapacağım. Burada bir giriş var. Girişe şöyle hemen çantalarımı yerleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben hemen yerleştirdim eşyaları. Geldim. Bu arada <laughs> pijamalar giydim. Pijamayı giydiğime bakmayın. Yani arkadaşlar duramadım en sonunda, dedim bir pijamalarımı giymem lazım. Yalnız bu videonun part ikisinde tekrardan buluşacağız ve part ikisi emin olun bu videodan daha iyi olacak. Çünkü part ikide konserime gideceğiz. Ee, burada girişte gördüğünüz gibi anahtarı falan astım. Bu arada bana bıraktıkları hediye için de çok teşekkür ederim anlaştığımız insanlara. Çünkü arayıp bir sordum emin olmak için ve bana dediler ki evet, o çantayı sana hediye bıraktık. Çok mutlu oldum. Banyodaki hiçbir eşya, eşya benim getirdiklerim değil. Ben banyo eşyalarımı e, toz kapmasın diye çantaya, çantada bıraktım arkadaşlar. Diş fırçalarım falan çantamın içinde. Sadece buraya, buraya da bone falan koymuşlar. Kullanır mıyım bilmiyorum. Ama neyse, yani böyle bir banyomuz var. Burada burası sonra ana odamız. Ee, minik bir şey falan koymamışlar. Burada minik bir aynamız var. Böyle radyomuz var. Radyo dinleyeceğimi sanmıyorum ama olsun. Buraya ben hemen suluğumu yerleştirdim tabii ki. Su içmeyi unutmayayım malum yani.
Ee, burada limon meyve yiyordu. Evet, selam arkadaşlar. <laughs> Yan tarafta benim parfümlerim var. Önde telefonum var. Ee, burayı görüyorsunuz, böyle minik bir dolap bırakmışlar. İçecek falan var. Kolayı belki içeriz. <laughs> Burası böyle dolap. Doldurdum dolabı da tabii ki. Daha çantada da eşyalar var. Çantayı açmayayım arkadaşlar. Çok karışık içi. Yani hiçbir şey anlamayacaksınız. Burada bana verilen mikrofon ve bana verilen kulak şey, yani kulağıma koyacağım onu. Şarkı sözlerini unutursam filan oradan çalacaklar. İki tane de toka getirmiştim yanımda. Onları koydum. Ee, evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu videonun part ikisinde sizinle birlikte buraları gezeceğiz. Ve gün sonunda benim konserim olacak biliyorsunuz ki. Ee, sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Lütfen bu kadar emek veriyorum. Sizlere bunların hepsini vlogluyorum. Lütfen o yüzden abone olmayı, like atmayı ve yorumları yorum yazmayı unutmayın. Limon'un kanalında dediğim gibi Bay Lemon, Bay Limon hesabı. Ee, ona da abone olmayı unutmayın. Ayrıca Limon'a da e, bu videoyu çekmem için çekmem için yani olur dediği için teşekkür ediyorum. <laughs> Ne mantık bilmiyorum ama olur dediği için teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Bana iyi geceler. Bay bay.